Evet, değerli eğitimciler, matematiğe gönül verenler ve çocukların nasıl matematik öğrendiğini öğrenmek isteyenler. Matematiğin üçlü kodlarından bahsedeceğiz bu videomuzda. Matematiğin üçlü kodları nasıl çalışır, ne işe yarar, onlardan bahsedeceğiz. Bu bir kuramsal yapı. Matematik, çocuğun matematik öğrenmesiyle ve ona matematik öğretmemizle ilgili bir çerçeve sağlayan bir kuramsal yapı. Önce ne amaçla kullandığımızdan bahsedelim. Matematik öğrenmeye, matematiksel düşünmeye aracılık etmemiz gerekir. Yani çocuk matematik öğrenirken ona ya bir şey söylüyor ya bir şey yaptırıyor olmamız gerekir. İşte bu eylemlerimizi, öğretmeye çalıştığımız şeyleri çocuk tarafından ya da öğrenen tarafından görülmesine, duyulmasına, hissedilmesine, algılanmasına ve zihinde canlandırmasına yardım etmeli bu bizim yaptığımız eylemler. Bu üçlü kodlamada farklı farklı kodları kullanarak bu algılamayı biz artırmak veya çeşitlendirmek istiyoruz. Bir şematik olarak özetleyecek olursak bir mesaj var. Bu mesaj bilgi, beceri, ilişki, kavram bir şey olabilir. Çocuğun öğreneceği bir şey, çocuğa öğretmek istediğimiz bir şey. Bunu çeşitli araçlarla kodluyoruz ki bunlar 3 tane üçlü kodlama ve bu kodları çocuğa ilettiğimizde onun tarafından algılanabilir, öğrenebilir hale getirmiş oluyoruz aslında şematik olarak. Şimdi araç dediğimizde araçtan bahsedelim. Araç bazen bir sözcük çok şey anlatır. Araç bir şeye aracılık eden anlamındadır. Türkçe güzel bir sözcük. Örneğin işte ulaşım araçları. Bir işe, bir eyleme aracılık eden şey. Ulaşım araçlarında ulaşım araçları bizi A noktasına alıp B noktasına götürüyor. Yani ulaşımımıza aracılık ediyor. Çok çeşitli ulaşım araçları var. Öğrenmeye gelince öğrenmenin de araçları var. Öğrenmenin, öğretmenin araçları da insanın duyularına hitap eden şekilde örgütlenmiş. Nedir duyularımız? Dokunma, görme, tat alma, koklama, duyma. Eğer biz işitsel araçlar kullanıyor isek duymaya hitap ediyoruz demektir. Görsel dokunsal araçlar kullanıyor isek görmeye ve dokunmaya hitap ediyoruz demektir. Matematik için en çok görme, dokunma, duyma hislerine, duyularına hitap ediyoruz. Ancak bazı fen kavramlarını veya günlük hayatla ilgili bazı olayları öğrenmek için tat alma ve koklama duyularına da hitap etmek gerekir. Örneğin bir yiyeceğin bozulup bozulmadığı kokusundan, tadından anlaşılabilir. Sağlam gıdayla bozulmuş gıdayı ayırmak için bu özelliklerinden faydalanılır. Onlar algılanır ve bozulduğuna ya da bozulmadığına karar verilir. Matematik için dediğimiz gibi görme ve dokunma, duyma kanallarına hitap ederiz. Peki bunları nasıl yaparız? İşte bu üçlü kodlama bize bu üç duyuya hitap etme yollarını öğretiyor. Neydi birincisi? Sözel temsiller, sözcükler, kavramlar. İkincisi sembolik temsiller, semboller, rakamlar, x'ler, y'ler, artılar, eksiler, büyükler, küçükler. Matematik için kullandığımız onlarca sembol. Analog temsiller neydi? Analog, analojiden gelir. Benzerlik demek. Yani bir şeyin aslına benzeyen, olayın kendisine benzeyen, matematiksel kavramın, ilişkinin ortaya çıktığı olayın özüne dönük olan şeyler. Mesela gerçek nesneler, gerçek olaylar, trafik sorunu gibi, otobüse binmek, inmek gibi, bir avuç fındığın yarısını yemek gibi bir takım gerçek olaylar bize analog temsiller sağlar. Bunları biz gerçek analog gerçek nesneler olmadığı zaman temsili resimler, temsili nesneler kullanırız. Bunlar da somut araçlar olarak geçer. Somut nesneler eğer bulunamadığı zaman veya bir farklı ortam olsun diye kitaplara bunların resimlerini çizeriz. Resimler kullanırız. Böylece üçlü kodları tamamlamış oluruz. Bu üçlü kodlama kuramsal yapısını matematik, çocuğun matematik öğrenmesi ve bizim ona öğretme yollarımızı geliştirmek için nasıl kullanıyoruz? Onlara örnekler verelim. Şimdi tarihsel olarak da insanlar araçlar kullanıyorlar, resimleri kullanıyorlar, daha sonra sembolleri kullanıyorlar. Hatta üçünü birden kullanıyorlar. Biz de şimdi matematik öğretirken araçları, aletleri, resimleri ve sembolleri kullanacağız. Ama onları birbiriyle uyumlu bir şekilde, birbirinin eşleniği bir şekilde kodlar arası geçişleri de sağlayacak şekilde kullandığımızda o semboller anlam kazanacak, matematiksel bilgi anlam kazanacak.
Gene sınıflarımızda bir problem çözme <clears throat> olayı gerçekleşirken bu ifadeleri kullanırız. Örneğin deriz ki problemi kendi ifadelerinle yaz. Yani sözel kodu kullan. Bir araç kullan, bir şekil, bir şema, bir kroki çiz dediğimiz zaman ise görsel kodu kullan demiş oluruz. Eğer bir matematik cümlesi yaz, denklem yaz, eşitlik şeklinde yaz demişsek de sembolik kodları kullanmış oluruz. Basit bir örnekle başlayalım bunları nasıl kullandığımızla ilgili. Örneğin 5 sayısını analog olarak 5 insan, 5 fil, 5 karınca, 5 bina, somut araçlarla 5 tane fasulye, 5 tane misket, 5 tane birim küp gibi bir takım nesnelerle temsil edebiliriz. Gene çizim modeli 5 tane güler yüz, 5 tane çentik de 5 tanelik aynı olmak şartıyla kullanılabilir. Bunların hepsine analog temsiller, yani işin aslına benzeyen temsiller diyoruz. Bunu 5 diye sözel ifade ettiğimizde sözel kodu kullanmış oluyoruz. 5 rakamıyla temsil ettiğimizde de sembolik kodu kullanmış oluyoruz. Şimdi bir de aritmetik duruma örnek verelim. Sözel problem, Ali'nin 6 misketi vardı. 4 misket daha aldı. Ali'nin toplam kaç misketi oldu? Sözel kod bu. Problem durumu. Şimdi görsel olarak temsil ediyoruz. Ali'nin 6 misketi vardı. 4 tane daha oldu. 6. Toplam kaç misketi oldu? 6, 4. Buradan sonra problemin çözümü artık bir sayma veya hesaplama eylemiyle yapılacak bir şey. Onların öğrenilmesi ise veya öğrendiklerinde daha ileri stratejilere geçme ise kullana kullana zamanla olur. Sembolik koda gelince bunu bir matematik cümlesi şeklinde yazdığımızda 6 tane var, 4 tane daha aldı. Kaç tane oldu? Her sözcük öbeğinin sembolik bir karşılığını biz icat etmişiz ve artık ortak dil olarak onu da kullanıyoruz. Demek ki burada kullandığımız 3 kodlama dilimiz var. Sözel kod, görsel kod, sembolik kod. Bu basit matematik cümlelerini erken yaşlarda kullanmaya başlamak lazım ki ileride daha karmaşık cebirsel ifadeler şeklinde matematiksel modellemeler yaparken çocuk buna alışkın olsun.
Gene bir başka problem durumuna örnek verelim. 7 civciv bahçede oynuyordu. Bir tane civciv var. Bunlardan bir kısmı kümese girince, bakın kümes geldi. Ortada 4 civciv kaldı. 4 civciv de geldi buraya. Acaba kümese kaç civciv girdi? 7 tane var. Ortada kalanlar, bir kısmı da kümeste. Buradan çocuğun kendi kendine 4'ün üzerine sayarak 7, 7'den geriye sayarak 4 veya 7'den ne çıkarırsam 4 kalır gibi mantık yürütmeleri kullanarak herhangi biriyle çözüme gitmesi mümkün. Böylece sözel problemi çözmek için hem görsel kodları hem de matematik cümlesini kullanmış olur. Matematik cümlesini kullanmaya başlamak ve onu alışkanlık haline getirdikten sonra görsel koda çok da fazla gerek kalmaz. Ama her kavramın, her yeni konunun girişinde bizim olayı daha iyi algılayabilmemiz için, daha doğrusu çocuğun daha iyi algılayabilmesi için bu kodları kullanmak gerekir. Her konunun girişinde mutlaka görsel kodlar kullanılmalı. Evet, sözel kodlar, görsel kodlar ve sembolik kodlar diye üçünü de eşlenik bir şekilde bir sayfada görüyoruz. Gene bir başka problem durumuna örnek verelim. Bu sefer bilinmeyenin yerini değiştiriyoruz. Bakın kümeste civcivler vardı. Bu sefer kümesteki civcivlerin sayısını bilmiyoruz. İlk baştakileri bilmiyoruz yani. 3 civciv daha geliyor kümese. Bakın 3 civcivi getirdik. Kapının önüne koyduk. Toplam 7 civciv oldu. Yani kümestekilerin hepsi 7 civciv olmuş. 3 sonradan katıldığına göre, bakın kümeste civcivler vardı sembolik kodda. 3 tane daha katıldı. Hepsi birden 7 oldu. Acaba başlangıçta civciv, kaç civciv vardı kümeste? Buradan gene 3'ü ne ile toplarsam 7 yapar. 3'ün üzerine sayarak 7'ye kadar kaç tane sayarım? 7'den geriye doğru 3, 3, 3 sayarak, 3 tane sayarak 4'e ulaşması çocuğun mümkün olur. Böylece hem denklemi, matematik cümlesini hem problemi anlamış, özümsemiş olacaktır. Sözel kod, görsel kod ve sembolik kod şeklinde özetle. Gene bir başka problem durumu. Bu sefer eksilme durumu olsun. 5 cevizinden ikisini yiyen Ali.
Burada sözel kod, Ali'nin 5 cevizi vardı. Bunlardan 2 tanesi yedi, kaç cevizi kaldı? Bakın sembol, somut nesnelerle canlandırma yapılabilir. 5 tane cevizden 2 tanesi yendiğinde kaç tane kaldığı görülebilir. Bu mümkün olmadığı durumlarda onun yerine somut nesnelerle ikisi yenmiş gibi yapılabilir. Veya kitaplarda, çalışma yapraklarında çizimle temsil 5 tane yuvarlağın 2 tanesi üstü karalanarak yendiği ifade edilebilir. Sembolle temsilde 5'ten 2 çıktı, kaç kaldı gibi bir denklemi yazabiliriz. Biraz daha zor, biraz daha ileri bir problem durumunu ele alalım. Cebimdeki paranın yarısını harcadım, ne kadar param kaldı? Cebimdeki parayı resmettim, yarısını belirledim. Cebimdeki paraya 100 dersem bu 50 olacak, 40 dersem 20 olacak, 10 dersem 5 olacak. Yani cebimdeki paranın bütün ve yarısını resimle temsil etmiş oldum. Şimdi bunu denklemle nasıl temsil ederim? Cebimdeki para, harcadım, yarısı ne kaldı? X eksi x bölü 2 ne kadardır? Evet, gittikçe zorlaşan durumlarda, bilinmeyenin, değişkenlerin kullanıldığı durumlarda matematik cümlesi denklem şeklinde yazmanın zorlaştığını ama bu zorluğa daha erken yaşlarda bunu kullanmaya başlayan çocuğun bu zorluğa daha çabuk adapte olduğunu göreceğiz. Gene bir başka çizimli bir örnek verelim. Bir kenarı 25 cm olan bir karenin çevresini iki kez dolaşacak telin uzunluğu ne kadardır? Bunun birden denklem şeklinde yazması, hesaplanması bazı çocuklara zor gelebilmektedir. İşlem hataları, 2 ile çarpma, 4 ile çarpma yerine 4 ile toplama ya da başka bir sayıyla çarpma gibi atlanan adımlar, fazla adımlar olabilmektedir. Doğru yaptığını garantilemenin yolu bunu görsel olarak da temsil etmek. Bir kenarı 25 cm olan bir kare. Bir kare çizdik, bir kenarına 25 yazdık. A eşittir 25 sembolik temsili. Çevresini iki kez, bakın iki parçaya bölmüş olduk. Çevresini iki kez dolaşacak. Bunun iki kat olduğunu düşünecek. O halde bir kez çevresini bulup onu 2 ile çarptığında ondan iki tane olduğunu anladığında bunu daha büyük olasılıkla doğru yapacaktır. Yine benzer bir durum ele alalım. Kısa kenarı uzun kenarın yarısı olan dikdörtgen şeklinde bir tarlanın çevresi 300 metre. Bir dikdörtgen var. Bir kenarı A ise öbürü 2A. Eni boyunun yarısı olan dikdörtgen şeklinde bir tarlanın çevresi 300 metredir sözel ifadesinin denklem şeklinde yazılması Şekil üzerinden çevresinin dediğine göre çevresinin toplamının 300'e eşitleyen bir denklem yazılması gerekir. Burada bir A var, burada 2A var. A ve 2A'nın toplamının iki katı bir de karşılarında var. Eşittir 300 olması gerekir diye özetleyebiliriz. Gene başka bir duruma örnek verecek olursak, iki sayının toplamı 90, farkı ise 20'dir. Bu iki sayı kaçtır? Bunu ilkokul çocuklarına sorduklarında çözümü de birlikte öğretiyor öğretmenler yanlış bir şekilde. Çözümü doğru da yani öğretim şekli yanlış. 90 ile 20'yi topla 2'ye böl, büyük sayıyı verir. 90'dan 20'yi çıkar, 2'ye böl, küçük sayıyı verir şeklinde problemin çözümü çocuklara öğretiliyor. Çocuklar da artık ondan sonra bulduğu iki sayıyı toplayıp 2'ye bölüyor veya farkını alıp 2'ye bölüyor. Ama onu niye yaptığını bilmiyor. Çünkü öyle bir şey öğretilmiyor. Ya da öyle bir şey en azından sorgulanmıyor bile. Niye öyle topluyoruz? Öğretmen öyle dedi oluyor. Peki niye öyle oluyormuş bakalım. Aslında gerçek hayatta zor bir problem. Çocuk örneğin burada resmedilmiş. Taburenin üstüne çıkmış. İkisinin birden hem kendi boyunu hem taburenin toplam boyunu bulmuş. Sonra tabureden inmiş, tabureyle kendisi arasındaki farkı bulmuş. Fakat kendi boyu ve taburenin boyunu bu bilinenlerden bulmak istiyor. Oldukça zor bir problem. Bir ilkokul çocuğunun baş etmesi mümkün değil. Şimdi görsel olarak inceleyelim bu durumu. İki sayının toplamı. Yeşil sayı, sarı sayı. Biri büyük, biri küçük olsun. Zaten öyle bir iki sayının toplamı eşit de olabilir bu. Farkı 20 olduğuna göre birbirinden büyük demektir. Yeşil sayı, sarı sayı 90. Yeşil sayıdan sarı sayıyı çıkardığımızda 20 kalıyor. Şimdi büyük sayıdan, daha doğrusu toplamdan farkı çıkarırsak ve bunu ikiye bölersek sarı çıkıyor. Yani küçük sayı çıkıyor. Peki toplama farkı eklersek bir yeşil sayı vardı. Farkla sarı sayı da yeşile eşit olacağı için iki tane yeşil elde etmiş olduk. Böylece farkla toplamı toplayıp ikiye böldüğümüzde büyük sayının, çıkarıp ikiye böldüğümüzde küçük sayının elde edildiğini görsel olarak görmüş oluyoruz. Artık neden öyle yapıyoruz dediğimizde çünkü öyle yapmamız gerekiyor olduğunu daha iyi görerek anlamış oluyoruz. Özetleyecek olursak, bir matematiksel bilgiyi somut, görsel, resim ve soyut sürekli hattında somuttan daha soyut olacak şekilde 5 farklı şekilde temsil edebiliriz. Neydi bunlar? Gerçek hayat durumları, somut nesneler, çizimler, Sözel ifadeler ve sembolik ifadeler olmak üzere 5 farklı şekilde temsil edebiliriz. Ne işe yarar bunlar? Algılamayı kolaylaştırır. Kodlar, temsiller arası dönüştürmeler yani problemin anlaşılmasına yardımcı olur. Bir sözel ifadeyi okuyup onun resmini çizdiğimizde daha algılanabilir, daha anlaşılabilir hale getirmiş oluruz. İkinci bir faydası da farklı öğrenciler farklı temsillerden daha iyi anlayabilirler. Herkes sözel ifadeleri zihninde canlandıramayabilir ama bunu kroki şeklinde, resim şeklinde, çizim şeklinde veya somut araçlarla gördüğünde zihinsel imaj oluşturması daha kolay olur. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize bol matematikli güzel günler diliyorum.